Selamlar. Bugün duyunca hem çok ilginç gelecek hem de belki biraz tüylerinizi diken diken edecek bir konuya dalıyoruz. Enerji vampirleri. Evet, yanlış duymadınız. Gelin bakalım neymiş bu işin aslı. Şöyle bir düşünün. Biriyle sohbet ediyorsunuz ve sohbet bittiğinde sanki bütün enerjiniz çekilmiş, piliniz sıfırlanmış gibi hissediyorsunuz. Tanıdık geldi mi? İşte eğer cevabınız evetse yalnız değilsiniz. Peki bu gizemli enerji kaybının arkasında ne var? Sizi kim, neden hedef alıyor? İşte şimdi bu soruların peşine düşüyoruz. Aslında olay en basit haliyle bir enerji transferi. Yani birisi kendi pilini doldurmak için sizin yaşam gücünüzü, pozitif enerjinizi alıyor ve bunu yaparken çoğu zaman farkında bile olmuyor. Bu hani fiziksel bir dokunuştan falan çok daha derin, çok daha, evet, sinsi bir durum.
Buna tam anlamıyla bir duygusal boşaltım diyebiliriz. Bakın şu metafor durumu o kadar iyi anlatıyor ki sizi bir çöp tenekesi gibi kullanırlar. Bütün negatifliklerini, bütün dertlerini size boşaltıyorlar. Sonra da kuş gibi hafiflemiş bir şekilde çekip gidiyorlar. Peki size ne oluyor? O bütün yük sizin üzerinize kalıyor. Onlar rahatlarken siz tükeniyorsunuz.
Peki ama bu enerji çekme işi tam olarak nasıl yapılıyor? Hangi yöntemleri kullanıyorlar? Gelin şimdi en yaygın taktiklere şöyle bir bakalım. İncelediğimiz kaynaklara göre 4 tane ana taktik öne çıkıyor. Birincisi sürekli drama yaratmak, ikincisi cinselliği bir araç olarak kullanmak, üçüncüsü daha gizemli yöntemler yani büyüler ve dördüncüsü belki de en sık karşılaştığımız apaçık saldırganlık. Şimdi bu sonuncusu yani saldırganlık çok ilginç bir mekanizmayla çalışıyor. Düşünün, biri size öfkeyle bağırıyor. Ne yaparsınız? Anında savunmaya geçersiniz, değil mi? Kendinizi korumaya çalışırsınız. İşte o savunma hali sizin inanılmaz bir enerji harcamanıza neden olur. Tam da o en savunmasız, en yorgun anınızda enerjiniz adeta hortumlanır. Bununla ilgili çok çarpıcı bir örnek var kaynakta. Bir otobüs şoförü. Adam kırmızı ışıkta durduğunda arabadan inip sırf diğer sürücülere bağırmak için yanlarına gidermiş. Hem de sabahın köründe. Şimdi soruyorsunuz, bu adam bu enerjiyi nereden buluyor? Cevap basit. Başkalarından alarak. Etrafındaki insanları öfkesiyle tüketip onların enerjisini kendine yakıt yapıyordu. Bir anlığına durup düşünün, sizin etrafınızda da böyle insanlar var mı? Peki, bu enerji dinamiklerinde hep belli roller mi var? Yani kim avcı, kim av? Gelin şimdi bu oyunun kilit oyuncularına, farklı kişilik tiplerine daha yakından bakalım.
Şimdi karşımızda iki temel profil var. Reptoidler ve felinler. Tabii bu isimler sembolik. Reptoidler, yani vampir rolündekiler sürekli bir enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Kendilerini güçlü ve üretken hissetmek için başkalarının enerjisini çekiyorlar. Diğer tarafta ise felinler var. Onlar da kaynak rolünde. Neşeli, sosyal, enerjik. Hani etraflarına ışık saçan insanlar deriz ya, tam olarak onlar. Ve tahmin edeceğiniz gibi reptoidler de bir pervane gibi bu ışığa çekiliyor ve ondan besleniyorlar. Bir reptoid tipi kişiliğin aslında neyin peşinde olduğunu anlamak için çok ama çok ilginç bir hikaye var. 19 yaşında genç bir kıza bir şifa seansı yapılıyor. Seansta önce ona enerji veriliyor, sonra da huzur. Ama kızın verdiği tepki, işte o her şeyi açıklıyor.
Kızın söylediği şey aynen şu: üzerimde gereksiz bir huzur var. Bakın, gereksiz diyor. Neden? Çünkü onun derdi huzur değil. Onun derdi itici güç, yani enerji. Çünkü huzur insanı biraz yavaşlatır, sakinleştirir. Oysa üretmek, parlamak, devam etmek istiyor. Bu yüzden huzuru bir engel, bir yük olarak görüyor. İnanılmaz değil mi?
Ama bitmedi. Bir de başka bir eşleşme var. Bazı vampirler enerjiden değil, direkt olarak huzurun kendisinden besleniyor. Kaynakta bunlara karanlık olanlar deniyor. Ve hedefleri kimler biliyor musunuz? Genellikle sakin, barışçıl ve belki de en önemlisi hayır demeyi pek beceremeyen humanoid olarak adlandırılan tipler.
Şimdi anlatacağım vaka ise bu enerji meselesinin ne kadar ileri gidebileceğini, hatta ne kadar hayati olabileceğini gösteren belki de en sarsıcı örnek. 75 yaşında tekerlekli sandalyede bir kadın var ve sürekli olarak enerjisinin çekildiğini, tükendiğini hissediyor. Ama bu enerjiyi çeken kaynağı öğrendiklerinde yaşadıkları şok gerçekten akıl almaz.
Yapılan incelemede anlaşılıyor ki enerji arka odaya gidiyor. Peki arka odada kim var? 92 yaşındaki annesi. Evet, yanlış duymadınız. Kadının yaşam enerjisini emen kişi 92 yaşındaki kendi annesi. Anlatılana göre anne yaptığı bir tür negatif anlaşmayla sadece kızının değil, damadının hatta torunlarının bile yaşam gücünü kendine çekiyormuş. Peki sonra ne oluyor? Bu enerji kordonu, bu zehirli bağ kesiliyor ve o anda 75 yaşındaki kadın adeta yeniden doğmuş gibi canlanıyor, enerjiyle parlamaya başlıyor. Ama hikayenin bir de karanlık yüzü var. Enerji kaynağı kesilen 92 yaşındaki anne sadece bir hafta sonra vefat ediyor. Bu olay, bu enerji bağlarının ne kadar gerçek ve, evet, ne kadar ölümcül olabileceğinin en net kanıtı belki de.
İyi de tüm bu anlattıklarımız sadece insanlar arasındaki kişisel dramlardan mı ibaret, yoksa perde arkasında çok daha büyük, çok daha kozmik bir plan mı işliyor? Gelin şimdi resmi biraz daha genişletelim. Bakın, şu ana kadar hep kişisel ilişkilerden, aile içi dinamiklerden bahsettik. Peki ya tüm bunlar buzdağının sadece görünen kısmıysa? Ya bütün bu olanlar çok daha büyük, kozmik bir savaşın yeryüzündeki yansımalarıysa? İşte bu noktada kaynaklar, Karanlık Lordlar adını verdikleri varlıklardan bahsediyor. Kökenlerinin Alpha Draconis yıldız sistemine dayandığı söyleniyor. Görünümleri de oldukça ürkütücü. Yüzleri belli olmayan, siyah cübbeli, uzun figürler. Ve amaçları sadece enerjiyle beslenmek değil. Asıl hedefleri insanlara zenginlik, güç ya da bilgi vaat ederek onlarla anlaşmalar yapmak ve onları kendi taraflarına çekmek. Abdullah adında bir adamın yaşadığı olay bunların yöntemini çok net ortaya koyuyor. Bir karanlık lord beliriyor ve Abdullah'a bir küp altın teklif ediyor. Diyor ki, bu senin ama tek bir şartım var, kimseye söylemeyeceksin. Bu aslında bir ayartma, bir anlaşma teklifi. Ama Abdullah korkup çığlık atınca anlaşma bozuluyor ve varlık kayboluyor. Bu hikaye bize neyi gösteriyor? İradenin ve seçimin ne kadar kritik olduğunu. Peki tamam, kozmik varlıklar, enerji savaşları. Bütün bu büyük ve soyut teorilerin bizim gündelik hayatımızla ne alakası var? Gelin şimdi konuyu tekrar kendimize, kendi yaşamlarımıza çekelim. Bu teoriye göre aslında bu enerji savaşları dediğimiz şey her an her yerde yaşanıyor. Ailenizde, arkadaşlıklarınızda, iş yerinizde. Belki de o ofisteki sürekli sizi yoran iş arkadaşınız ya da ailedeki bitmek bilmeyen dramalar. Aslında hepsi bu enerji alışverişinin, bu savaşın bir parçası. Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Peki ne yapacağız? Tüm bu anlattıklarımızdan çıkarılacak en önemli sonuç şu. Kişisel enerjiniz ve frekansınız ne kadar yüksek olursa hayatınız da o kadar sağlıklı, o kadar neşeli olur. Kendi enerjinizi yüksek tutmak bu tür negatif etkilere karşı en iyi kalkanınızdır. Sizi ne iyi hissettiriyorsa, neşelendiriyorsa ona odaklanmak. İşte bütün mesele bu. Ve bu bölümü bitirirken aklınızda tek bir soruyla sizi bırakmak istiyorum. Sizin hayatınızda kimler enerji veriyor, kimlerse enerjinizi alıyor? Şöyle bir etrafınıza bakın. Sizi yukarı çekenler kimler, aşağı çekenler kimler? Belki de bu soru ilişkilerinize yepyeni bir gözle bakmanızı sağlar.